Merhaba arkadaşlar, konumuz omuz programı, omuz buyutme programı, hipertrofi programı, orta seviye level 1. 4 tane hareketimiz var. İlk hareketimiz arkadaşlar dumbbell shoulder press ya da barbell press. Yani dumbbelllerle yapılan press ya da barbelle de yapabilirsiniz bunu. Yalnız Smith machine kullanmayın arkadaşlar. Yani bunu free weight ile yapın. Barbell'i alın. Barbelle birlikte yapın bu hareketi. Eğer barbell kullanacaksanız. Bu gördüğünüz haftalar 1, 2, 3, 4, 7, 8 ve 9 ve 10. hafta çalışacağımız set ve tekrar sayısı. 8 çarpı 8 set 5-6 tekrar, dinlenme 90 saniye. İkinci hareket lateral raise. Yine 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9 ve 10. hafta yapacağımız 8 set 5-6 tekrar 90 saniye dinlenme. Lateral raise bildiğiniz gibi dumbbelllerle yana açış. Rear deltoid arka omuz, Latince ismiyle posterior deltoid. Yine 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9 ve 10. hafta 8 set 5-6 tekrar 90 saniye dinlenme. Rear deltoid arkadaşlar dumbbell yapabilirsiniz. Bununla ilgili videom var. Ya da pec deck makinesine oturup pec deck'te ters oturup açış yapabilirsiniz. İkisi de kullanılabilir ama ilk tercihiniz her zaman free weight olsun. Yani dumbbell yapmaya çalışın. Dördüncü hareket shrug. Dumbbell shrug arkadaşlar. Yine 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10. hafta 7 set 5-6 tekrar 90 saniye dinlenme. Dumbbell shrug'da da dumbbelllerle yaptığınız shrug. Birazdan açıklayacağım harekete dikkat etmeniz gereken yerleri. İkinci workout arkadaşlar 5, 6, 11 ve 12. hafta yaptığımız çalışmadır. Aynı hareket bu haftalarda 4 set 10-12 tekrar. Dumbbell shoulder press. Lateral raise'de yine 5, 6, 11 ve 12. hafta 4 çarpı 10, 12, 60 saniye dinlenme. Dördüncü hareket yine 5, 6, 11 ve 12. haftada uygulayacağımız 4 çarpı 10, 12, 60 saniye dinlenme. Shrug'da da 4 çarpı 10, 12, 60 saniye dinlenme. Yani planımız şu. 12 haftalık hipertrofi programında 8 hafta ağır kilolara girip Kasta maksimum yırtılmayı sağlamak, yani micro tear yaratmak, küçük mikroskobik yırtılmaları sağlamak. 4 haftada pumping çalışıyoruz arkadaşlar. Yani hem adelenin harekete adaptasyonunu engellemiş oluyoruz. Hem de büyümeye bu şekilde yardımcı oluyoruz. Kaslara daha fazla kan pompalayarak. Dikkat etmeniz gereken hareket noktalar çok önemli. İyi dinleyin burasını. Dumbbell shoulder press ya da barbell press. Yukarı kaldırdığınızda dirsekleri tam kilitlemeyin. Yani dirseği kilitlediğinizde yukarıda dinlenmiş oluyorsunuz. O açıdan dirsekleri hafif kırık, çok hafif kırık şekilde kaldırın ve indiriş yapın. Yani tam yukarıda kilitlemeyin ve yukarıda beklemeyin. İndirişleri daha yavaş yapın, 2-3 saniye kadar sürsün. Yani negatifini, eccentric contraction'ları yavaş yapın. Yani dumbbell'i kontrol edin. Dumbbell sizi kontrol etmesin. Çok önemli. İndirişleri yavaş yap. Kaldırışları biraz daha hızlı yapabilirsiniz. 1-2 saniye kadar. Lateral raise'de dikkat etmeniz gereken, bununla da ilgili videom var, izleyebilirsiniz. Bu da çok yanlış yapılır. Alır çok ağır kiloları şeklinde momentumla yapar. Yani salıncak etkisiyle diyelim, anlayacağınız şekilde yapar. Yani harekette ivme kazandırarak yapar. Harekette harcanılan bir enerji aslında o kadar yok ağır kilo çalışmasına rağmen. Yani savurarak yapıyor hareketi. Savurarak yapmayın. 5-6 tekrar yapıyoruz. Ağır kilo. Yani şu. Ben kendimden örnek vereyim ki ben ağır kilo çalışırım. Lateral raise'de benim 5-6 tekrar yaptığım en ağır kilo 45 pound falandır arkadaşlar. 45 pound da sanırım 21-22 kilo falandır. Ona göre yani kafanızda şey oluşabilir. Ne kadar ağır çalışabilirsiniz konusunda. Shrug. Shrug çok önemli arkadaşlar. Dumbbell shrug. Bu harekette çok büyük oranda yanlış yapılır. Yani dumbbell shrug, bakın gym'de alırlar dumbbell'i, yaptıkları budur. Şimdi bu hareketi yapmamızın sebebi trapezius kası için. Yani trapezius. Trapezius enteresan bir kas arkadaşlar. Trapezius uzun bir kas.
Üç ayrı fonksiyonu var. Yani enteresanlığı şurada. Üst lifleri, upper fibers'lar scapula'yı upward rotation derler. Yani yukarı kaldırdığınızda omuzlarınızı, scapulayı bu şekilde hareket ettirir. Alt fiberları, yani buralara kadar inen şu kısımdaki fiberlar scapulayı, omuzları aşağı indirdiğinizde downward rotation dedikleri scapulayı, yani kürek kemiğine bu hareketi yaptırır. Orta fiberlarda scapulayı birbirine yaklaştırır. Yani siz omuzlarınızı şu şekilde yaptığınızda trapezius kasını kullanırsınız. Daha altında da rhomboidler vardır bu hareketi yapmamızı sağlayan esas ana kas. Şimdi siz eğer sadece şu hareketi yaptığınızda yaptığınız sadece upper fiber'ları çalıştırmak. Yani kaldırıyorsunuz, indirirken zaten kontrol etmiyorsunuz, pat indiriyor. Hiçbir işe yaramaz. Tek işe yaradığı yer bu kısımdır arkadaşlar. Bu hareketi doğru yapmak istiyorsanız bu kasın 3 fonksiyonunu da yerine getireceksiniz. Ne dedik? 3 fonksiyonu: skapulayı yukarı doğru kaldırıyor, aşağı doğru indiriyor ve birbirine yaklaştırıyor. O zaman aynı hareketi yapacağız biz. Yani yukarı kaldıracağız. Aşağı indirirken kontrol yapacağız. Aynı zamanda da kürek kemiklerini birbirine yaklaştıracağız. Yani anlayacağınız şekilde hareketi anlatayım. Dumbbell'i tuttunuz arkadaşlar. Kürek kemiklerinizi birbirine yaklaştıracaksınız. Scapular retraction derler buna yani. Scapulayı birbirine yaklaştıracaksınız. Ondan sonra harekete başlayacaksınız. Yukarı kaldıracaksınız. Burada sıkıştıracaksınız. 1-2 saniye kadar bekleyip kontrollü bir şekilde aşağıya. Scapula geride, kaldır, kontrollü bir şekilde aşağıda. Şimdi tam olarak anlamanız için aradaki, hatta ben tam döneyim. Bakın aradaki farkı anlamanız açısından. Şimdi birinci harekette eğer normal herkesin yaptığı gibi yaparsanız, yani şu trapezius kasına dikkat edin. Herkesin yaptığı gibi yaparsanız yapılan şudur. Benim anlattığım şekilde yaparsanız yine trapezius kasına bakın. Aradaki farkı göreceksiniz zaten. Scapulayı birbirine yaklaştır, kürek kemiğini kaldır, sıkıştır, indir. Kürek kemiğini yaklaştır, kaldır, sıkıştır, indir.
Aradaki farkı da gördünüz arkadaşlar. Yani ikinci harekette trapezius tam anlamıyla çalışıyor. Arkadaşlar, program bu. Dediğim gibi 4 haftalık hipertrofi programı olarak yazdım ben bunu. Buna ek olarak kol ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Triceps eklerseniz daha mantıklı olur. Çünkü triceps'i çok kullanıyoruz itiş yaptığımız için. Gerçi triceps'i chest, göğüs programına da ekleyebilirsiniz. Bunun dışında söyleyeceklerim genel olarak bu arkadaşlar. 12 hafta deneyin. Feedbackleri bu videonun altında verin. Herkese bol şans.